Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Tuba Büyüküstün ve Onur Say, Onur Saylak çiftinin, bir zamanlar evli olan çiftin ayrılık hikayesini anlatmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki e, Tuba Büyüküstün, Büyüküstün ve Onur Saylak çifti Gönülçelen isimli dizide tanışıp evlenmişlerdi. Her şey, e, evlilikleri de e, çok güzel gidiyordu. Her şey Tuba Büyüküstün'ün saçını iki bin on beş tarihinde kısacık kestirmesiyle başlamıştı. İkizleri olan mutlu çiftin yuvasının üzerinde kara bulutların dolaştığının işareti işte bu saç kestirme olarak tanımlanmıştı. Daha sonra taşlar yerine oturmuş ve beş Haziran iki bin on yedide çift boşanmışlardı. Bu, bu boşanmanın hikayesini de şu şekilde ifade edebiliriz. Tuba Büyüküstün'ün saçlarını kısacık kestirdiği yönünde haberler gazetelerde, internet sitelerinde fotoğraflarla yer almıştı. Üstelik o saçlar ki şampuan reklamları sayesinde Tuba Büyüküstün'e büyük paralar kazandırmış. Peki kendisine bu kadar para getiren saçlarından niye vazgeçmişti? O dönem kendi isteğimle kestim. New York'ta bir kuaföre girdim. Çıktığımda saçlarım kısacıktı. Kendimi çok hafiflemiş hissettim diye açıklama yapmıştı. Aslında evet, saçını bir takım şeylerden kurtulmak ve hafiflemek için kestirdiğini açıkça söylüyor. Ama nelerden kurtulmak istiyor? Çok geçmeden saç kesmenin ardındaki gerçek ortaya çıkmaya başlıyor. Tarih iki bin, dört Ekim iki bin on beş. Tuba Büyüküstün ile eşi Onur Saylak'ın aralarının kötü olduğu ve boşanma aşamasına geldiklerine dair haberler çıkmıştı. Tarih altı Ekim, altı Ekim iki bin on beş. Çiftin boşanma nedenlerini anlatan haberler yayınlanmış. Haberlere göre ikizlerine göz kulak olmak için çift sıralı olarak dizilerde rol alıyormuş. Yani bir sezon Tuba Büyüküstün, diğer sezon Onur Saylak proje kabul ediyormuş. Böylece o sezon boş olan çocuklarıyla daha çok ilgileniyormuş. Ama iki bin on altı sonbaharında ikisi de aynı anda dizi projesini kabul edince araları bozulmuş. Dizide rol alma sırası Tuba Büyüküstün'deymiş. Sırayı bozan ise Onur Saylak'mış. Bu da aralarının bozulmasına neden olmuş. Tarih sekiz Kasım iki bin on beş tarihinde ise Tuba Büyüküstün Vatikan'da Uluslararası Giuseppe Ciacca Ödülleri töreninde en iyi kadın oyuncu ödülünü alıyor. Giydiği kıyafet simsiyah, sıradan, özensiz. Saçları da aynı şekilde.
Tarih on dört Kasım iki bin on beş. Posta Gazetesi'nin cumartesi eki Tuba Büyüküstün'ün Vatikan'daki görüntüsüyle ilgili şu şekilde ifade etmiştir. Saçını kestiren kadın durup dururken saçını kestirmez. Kadın çünkü emek harcadıkları bir şeyi kolay heba etmezler. Bir anda kalkıp saçını kestiriyorsa bilin ki bunun altında çok önemli bir sebep vardır. Saçları sayesinde şampuan reklamlarında oynayıp epey para kazanan Tuba Büyüküstün'ün birdenbire saçlarını kestirmesini bir imaj çalışması olarak mı yorumlamalıyız yoksa yaşadıklarının etkisi olarak mı? Saçların kesim şekline baktığımızda pek de özenilmemiş olduğunu görüyoruz. Yani bir imaj çalışmasına benzemiyor açıkçası. Yine de aman canım öküz altında buzağı arıyorsun diyebilirsiniz ama Tuba Büyüküstün Vatikan'da ödül aldığı törene katıldığında bir de gerçekten hiçbir özelliği olma, olmayan boğazına kadar kapalı simsiyah bir kıyafet giyince dedim ki bunda bir iş var. Aniden kestirilmiş saçlar ve simsiyah kıyafet bir bunalımın göstergesi olabilir. Evliliği konusunda böyle bilgiler edinmiştik ve evliliği bu olaylardan sonra bitmişti. Tuba Büyüküstün ve Onur Saylak çifti hakkında konuşmaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.